Selam KAZANACAM öğrencileri. Bugün sizlerle İngilizce'de Simple Past Tense'i, yani geçmiş zamanı işleyeceğiz. Bu dersin sonunda geçmiş zamanda cümle kurabilmeyi, düzenli düzensiz fiili anlamayı ve konuyu bitirmeyi hedefliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi İngilizce fiilleri biz ikiye ayırıyoruz geçmiş zamanda cümle kurarken. Düzenli ve düzensiz. Şimdi düzenliden başlayalım. Düzenlide sonuna D, ED veya IED takılarından birini getiriyoruz. Örneğin live. Live, lived olmuş, hate, hated olmuş, like, liked olmuş. Yani bu like normal bir anlamken like olunca geçmiş zaman cümlesi oluyor. ED takımız walk, walked, start, started, wash, washed. IED takımızda bir kural var. Mesela bu try ya sonu Y ile bitiyor. Burada Y'yi çöpe atıyoruz. Tried oluyor. Study'den mesela studied, carry, carried o şekilde. Düzensizde de birinci ve ikinci hali var kelimenin. Birinci hali normal cümlelerde kullandığımız hali ama ikinci halini geçmiş zamanda kullanıyoruz. Örneğin mesela am, is, are, was were'e dönüşüyor. Bunu biraz açalım. Mesela I, he, she, it'te was olur. You, we, they'de ise were olur. Mesela şekil. I am a student dediğimizde ben bir öğrenciyim oluyor. Fakat I was a student olduğumuzda ben bir öğrenciydim oluyor. Yani geçmiş zaman cümlesi. Ben geçmişte öğrenciydim. Burada da öğrenciyim. Şu anda öğrenciyim oluyor. Mesela I buy a pen. Ben bir kalem aldım ama şimdiki zamanda. Hani şimdi aldım gibi bir anlama geliyor. I bought a pen. Ben bir kalem aldım fakat geçmiş zamanda aldım. Yani daha öncesinde aldım. Böyle. Şimdi böyle elimizde bir tane kağıt var. Bu fiillerin birinci ve ikinci hali sadece düzensiz fiillerin, irregular verbs. Şimdi şöyle görüyoruz. Bunları ekran görüntüsü alıp çalışmanızı tavsiye ediyorum. Tamam. Şimdi bakıyoruz. She, aşağıdaki boşlukları dolduralım. Böyle bir örneğimiz var. Example. She blah blah 5 years old when we blah blah in Istanbul. Şimdi ilk önce bunu bir Türkçe'ye çevirelim. Biz İstanbul'dayken o 5 yaşındaydı gibi bir anlam olacak şimdi önce. Şimdi bakıyoruz, she be diyor ve geçmiş zamanda olduğu için be neydi? Hemen bakıyoruz kağıdımızdan. Bakın, she was. Hemen yazıyoruz. She was. She was 5 years old when we blah blah in Istanbul. Buradan da bakıyoruz. We were. When we were in Istanbul.
Biz İstanbul'dayken o 5 yaşındaydı. Gördüğünüz gibi geçmiş zaman cümlesi. My cousin blah blah at school last week because he blah blah ill. Ill hasta demek. Şimdi burada is not be my cousin he oluyor. Hemen bakıyoruz. Buradan he was. Hemen yazıyoruz. Fakat buradan not dediği için hemen olumsuzluk ekimizi getiriyoruz. Wasn't. Şöyle wasn't oluyor. Ondan sonra because he blah blah ill. Yine he burada getirmiş. Yazıyoruz. He was ill. Şimdi verilen cümleleri geçmiş zaman cümlesine çevirelim. I eat a burger. Şimdi hemen listemizi alıyoruz. Burada eat'i buluyoruz. Eat, eat. Bakıyoruz. Ate. I ate a burger. Gördüğünüz gibi burada geçmiş zaman cümlesi oldu şu an bu. I go to school. Hemen listemizden go'yu buluyoruz. Go burada. Bakın went oluyor gördüğünüz gibi. Bakıyoruz. Hemen yazıyoruz. I went to school. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır konuyu. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir hatam varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Görüşürüz. Goodbye.